Selam sevgili dostlar. Bir önceki videomuzda Jackson Ocean Gate 0.25 gramı tanıtmıştım. O kamışı kendim de kullanıyorum. Şimdi ultralight bir kamış olan 0.47 gram bir kamışını tanıtacağım. Kamış 76 gram, ekstra fast bir özelliğe sahip. 2,5 libre ip sarımı istiyor. 76 gram dedik. Ondan sonra 1.93 boyunda. Şöyle bir kutunun içerisinde geliyor. Bakın şöyle. Aji kamışı. 604 UL-K ST AJ, yani AJ, AJ diye geçiyor. Kamışın üzerindeki yazılar da şu şekilde. Gördüğünüz gibi aynı atar aralığı şurada yazıyor. Bakın 0.47 gram. Net diyor mu tam bilmiyorum. Bütün LRF kamışlarında sap aralığı aynı. O yüzden tek elle atış çok güzel oluyor. Zaten makine yatağına diyecek yok. Tam eli kavruyor. Kavradığı için de herhangi bir olumsuz bir şey göstermiyor. Bütün kamışlarında şu şekil görünüyor. Fuji damgası var. Ayrıca şöyle barkodunun üzerinde de Fuji'nin barkodu mevcut. Bütün halkalarında bakayım şöyle görünecek mi? Evet, görünüyor. Bütün halkalarında da Fuji damgası mevcut. Fuji halkaların çeşitleri var. Daha önce belirtmiştim. Ucuzdan pahalıya doğru giden. O yüzden her Fuji Fuji değildir diyoruz. Şimdi bir şöyle göstereyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 halka. Şimdi bunu bir de birbirine bağlayayım. Aksiyonunu göstereyim size. Evet dostlar, kamışımızı iki parça birbirine bağladık. Şöyle makine yatağına elimize aldığımız zaman parmak direkt buraya geliyor. Bu bir avantaj. Parmakla şu şekilde vurarak aksiyon yapabilirsiniz. Bakın parmakla vurduğum zaman uç kısmındaki aksiyonu görüyorsunuz. Bakın salladığım zaman şöyle de geriye de çekeyim. Salladığım zaman hemen kendisini anında toparlıyor. Bu özellikle silikon avcılığında, jig avcılığında suyun altına inen jiketleri ve jigleri çok güzel aksiyon vermede hissiyat açısından çok önemli. Direkt tasmalama açısından da çok önemli. Bakın Ne kadar sallasam da, ne kadar hızlı sallasam da kamış anında kendini toparlıyor. Özellikle Marmara'da fast ve extra fast kamışların özelliği buradan başlıyor. Diğer bölgeler için söylemiyorum. Tabi oralarda da sert kamış seven çok fazla insan vardır. Biz şu an kendi bölgemiz için konuşuyoruz. Dolayısıyla da kendini toparlamasının bize çok büyük avantajları var. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. 0.4-7 atar aralığında bir kamış. Özellikle mırmır, eşkina, taş balıkları, sargoz, karagöz avlarında kullanacağınız bir kamış. Bu tarz avları yapanlar için özellikle tavsiye ediyorum. Herkese rast gelsin.